Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde dakikalar içinde susam nasıl kavrulur onun yapımını göreceğiz. 2 paket beyaz susamı yanmaz yapışmaz teflon bir tavanın içine alıyorum. Hiç yağ eklemiyorum. Orta ateşte devamlı karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Hiç başından ayrılmayalım. Yüksek ateşte yaparsanız yanar, tadı acı olur. O yüzden orta ateşte devamlı karıştırarak kavuralım. Bu kavrulan susamı simitlerinizde, poğaçalarınızda, böreklerinizin üzerine veyahut da tahin yapımında kullanabilirsiniz. Tahini de yapması çok basit. Bu şekilde kavurduktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip robottan geçirirseniz tahin olur. Evet, çıtırdamaya başladı. Mis gibi kokular yayılmaya başladı. Bakınız bu şekilde iki renkli olacak. Susamlar kavrulduktan sonra artık o kavurduğumuz tavanın içinde bırakmamamız gerekiyor. Eğer soğutmayı aynı tavanın içinde yaparsanız yine yanar. Kavurma işlemi biter bitmez hemen hızlı bir şekilde başka bir kabın içine alıp orada soğutmamız gerekiyor. Evet, görüyorsunuz gayet güzel kavruldu. Artık ocaktan almamız gerekiyor. Başka bir kabın içinde soğutacağız. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun.